Avrupa Bireysel Birinciliğinin son turu Ediz için de çok önemliydi. Hep öyle olmaz mı zaten? Eğer derece şansınız yoksa ve burada olduğu gibi belli sayıda oyuncunun arasına girmek zorundaysanız hep bir gerilim olur. Ediz'e berabere yeter mi? Yoksa galip mi gelmeli? Oldukça karışık bir durumdu. Beraberlik halinde eşitlik bozmaya bakılacak ve bunu da net bilmenin imkanı yok. Çünkü son turdaki alınan sonuçlar bu eşitlik bozmayı sürekli değiştirebilir. Dolayısıyla beyazlarla oynayan Ediz'in yapması gereken şey en iyi oyununu sergilemekti elbette. E dördünü sürdü. Her zaman gibi. E dört Ediz'in en önemli silahlarından ve en etkili silahlarından biri olmuştur hep keskin oyun tarzıyla. Karokan savunmasına karşı at D iki, D alır E dört, at E dört. Şimdi siyahlar ne yapacaktı acaba? Fil F beş, daha sağlam bir devam yolu. At D yedi artık çok oynanmayan bir seçenek. At F altı ise son zamanlarda moda olan yine sağlam bir hamle. Belli ki rakibi siyah taşlarla berabere yapmak istiyor. Ama Ediz ise kazanç peşinde. At alır F altı, E alır F altı. C üç, fil D altı, fil D üç. Rok, vezir C iki, kale E sekiz, at E iki. İlginç bir piyon yapısı. Ediz'in girmeyi sevdiği piyon yapılarından birisi. Çünkü rakipte duble piyon oluşturmayı hep seviyor. Bunda hocası Dragan Şolak'ın da etkisi var elbette. Özellikle İspanyol açılışında fil alır C altı hamlesini çok tercih etmiştir. Burada da şah kanadında duble piyon var. Bu şu anlama geliyor. Eğer tüm taşlar değişilir ve bir piyon oyun sonuna girilirse beyazların üç piyonu siyahların dört piyonunu durduruyor. Siyahlar gösterdiğim kanattan yani şah kanadından geçer piyon elde edemez. Ama çok net bir şekilde görülüyor ki beyazlar fazla piyonuyla, vezir kanadındaki fazla piyonuyla C dört D beş sürerek geçer piyon elde edebilir. Dolayısıyla tipik stratejilerden birisi taşları kesmek, kesmek, oyun sonuna götürüp pratikteki piyon fazlalığını kazanca çevirmek. Şu anda tam da H yedi piyonu istenmişken siyahlar beklenmedik ama bilindik bir hamle yapıyor.
İlk kez gördüğümde çok şaşırmıştım. Hamle H beş ünlem. Kasparov'un buna benzer bir konum var. H altı diye devam eden ve Satrançta Ustalık Kursu kitabımda açılıştan kazanmak başlığı altında bu oyunu göstermiştim. O oyunda Kasparov sakin bir şekilde oynayıp aletleri yavaş yavaş keserek oyun sonunda kazancı geçmişti. Ama siyahlar H beş sürerek oyunu çok farklı bir yere götürüyor. Neden mi? H beş sonrasında rok H dört şah kanadını dağıtmak için kullanacak. Bu piyonun buraya girmesine izin veremeyiz. Çünkü H üç G üçten sonra başa bela bu piyon. Dolayısıyla Ediz H üç yapıyor. At D yedi gelişim. Fil D iki gelişim. At F sekizde filin yolunu açtım. Kale A E bir ve G altı. Şimdi burada Ediz düşünmeye başladı. Ekranda gördüğünüz zamanlar gerçekçi değil. Çünkü bir ara canlı yayın bozuldu ve ilerleyen hamlelerde o süreler değişmeyecek. Ama ben canlı izliyordum heyecanla bu oyunu. G altı hamlesi az bilinen bir hamle ve Ediz doğal olarak düşünmeye başladı. Ama çok da fazla düşünmeden sezgilerine güvenerek bir hamle yaptı. Tamam, bilgisayara göre, en azından Lichess'teki bilgisayara göre en güzel hamle değil ama çoğumuzun beğeneceği bir hamle. Hamle fil H altı ünlem. Ediz ileriye gidiyor. Şans cesurdan yanadır. Ediz filini şöyle bir ileri attı. Kim bilir dedi, G yediden vezirle mat ederim. Kim demez ki, kim düşünmez ki bunu. Güzel fikir. File altıya. Şimdi yine taşını ileriye atıyor. At F dört. Taşlarımı rakibe yönlendireyim. Şuradan patlatırım belki diyor. Haklı da. Eğer siyahlar burada boş bir hamle yaparsa, önlem almazsa patlat. Alınca buraya patlat. Şah çek. At matı mı tutuyor? Savunmaya bağlı mı? Onu yok et ve kazan. Ediz şu anda oyunu kazanmayı tehdit ediyor. Siyahlar F beş yaparak buradan fedayı engelledi. Bu duble piyonların da böyle bir faydası var. Şimdi vezir D iki. Siyah kalelere gelmek istiyor Ediz. Bu arada aslında bu atı da koruyor bazı varyantlarda. Bunu kırınca atın boşta kalmaması lazım. Siyahlar vezir C yedi yapıyor. Şimdi C dört. Kale A D sekiz. Bilgisayar bu anda ibresini yükseltti. Siz de görüyorsunuz yanda. Artı bir. Sakin sakin giderken sıfır üç sıfır dört gibi giderken niye bir anda artı bir oldu? Elbette doğru tahmin ettiniz. Taktik bir numara var.
Bilgisayardan izlerken her şey o kadar rahat ki kendinizi muazzam satranççı zannediyorsunuz. Ben de dahil. Aa, bakıyorsunuz hamleye, böyle bir hamle öneriyor bilgisayar. Aa, tabii ya, çok mantıklı diyorsunuz. Masa başında oynayanlar bilir. İş o kadar karışık ki varyantlar, varyantlar, belirsizlikler, o da olabilir, bu da olabilir. Hayaletler görürsünüz, acaba ona ama bu var mı? Ama bilgisayar karşınızda tak diyor ki artı bir. Hamle ne? Şu. Şimdi bir de üstelik var diyor hamle bilgisayar. E, görünce görmüş oluyorsunuz. E, söyleyeyim burada hamleyi. Hamle burada D beş ünlem. Heyecanla bekliyordum ben. Ediz kesin görür dedim bu hamleyi. Yani biraz da düşündü, on on beş dakika düşündü diye hatırlıyorum. Ama sonra gitti başka bir hamle yaptı, C beş. Hay Allah dedim. Yani Ediz nasıl kaçırır bu hamleyi? D beşten sonra C D beşe vezir C üç var. Yani şimdi de hamleyi gördükten sonra ya ne var bunda diyorum. Siz de diyorsunuz ya bu kadar basit bir hamle, gel matı iste. Değil mi? Üstelik F altı yaparsa da efendim bunu al, at E altı. Aldı aldı aldı, hop vezir F altı da al, sonra H dörde süpür, fil çifti, piyon önde, daha ne olsun? Nasıl kaçar bu hamle? Bir arkadaşımla konuşuyordum, saçımızı başımızı yolduk, ah nasıl kaçar derken C beş, fil E yedi geldi. Fil E yedi de soru bu arada, fil F dört yapmalı ama e bundan sonra da siyah kareler, fil çifti, konum çok kötü. Fil E yedi oynadıktan sonra aa, bir de baktık bilgisayar bu sefer üstünlüğü daha da arttırdı. Baktım bilgisayar analizine tabii ki. Artık böyle tembel tembel bakıyoruz tahtaya. Aa, bilgisayar o hamleyi gösteriyor. Burada da olur mu o hamle? Oluyormuş. E, biraz önce yapmayan şimdi yapar mı derken D beş çift ünlem geldi. Bravo Ediz. Bravo. Demek ki ön D beşi muhakkak gördü. Yani görmemesine imkan var mı? Ama bakın burada iyi oyuncuların özelliği, iyi bir hamle görünce dur acele etme. Belki daha iyisi vardır. Bu bir kalite göstergesidir. Evet. Önce C beş sonra D beş daha da etkili. Şimdi rakip burada bir tabir vardır. Masada kaldı. Ya geçenlerde Yağız ezdi geç dedim. Bir arkadaşımız eleştirmiş, lütfen onu demeyelim diye. Ama bu bir tabir, eze eze yenmek. Masada kaldı. Rakip aynen burada masada kaldı. Hamle bulamıyor.
Efendim sorun ne? Oyunda fil D beş yaptı. C D beş yapsa fil B beş var. Ver kaleyi. Fil D yedi kapatırsa ver matı. Efendim F altı yaparsa vezir D beş şah işte dökülüyor. Fil E altı kapatınca o da vezir alıyor, çatal atıyor vesaire. Efendim burada at D yedi kapatırsa hop göbekten yarıyor böyle. Bu da kazanç. D beşe rakip fil alır D beş yaptı. Vezir C üç. F altı. Şimdi biraz geriye almak istiyorum. Neler oldu göstereyim size. Çünkü bu çok hoş. Ders olabilecek kadar hoş. Şimdi zihniyet bu, yaklaşım bu. Şimdi rakip G altı yaptı. Şimdi beyazların taşları adeta üçüncü yatayı geçmiyor değil mi? İleri. At F dört ileri. Vezir D iki atı tuttu ama ileriye gitmeye hazırlık diyelim. C dört ileri. C beş ileri. D beş ileri. Vezir C üç ileri vermatı. F altı fil alır F sekiz temizlik ileri. At alır G altı süpürüyoruz ileri. Vezir F altı ileri. Arka arkaya ileri gitti gitti basa basa oyunu kazandı. Ediz'in çok güzel oyunu var ama hem Dünya Kupası'nda kritik bir oyun olması açısından hem de bu oyun tarzı açısından ders kitaplarına girebilecek harika bir oyun. Vezir G yedi yapınca artık yaprak dökümü süpürmüş. Evet geri gitti ama süpürmek için temizlik vakti. Bir iki piyon önde. Şahın durumu kötü. Kırmış bunu. At E beş yapmış ve kale G üç. Dökülüyor. Çare yok. Zaten konum kötü, kötü. Piyon altta vesaire. Rakip terk ediyor ve bu galibiyette sekiz puan alıyor. Yağız da sekiz puan. Ediz de sekiz puan aldı. Yağız dokuz, Ediz onuncu oldu ve Dünya Kupası'na Emre Can'la beraber gitmeye bu iki genç oyuncumuz hak kazandı. Aynı şeyleri söylemekten yorulmadım. Emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Başta Dragan hocası, destekçisi Evren Üçok, e, sevgili arkadaşım Ediz'in annesi, babası, tüm emeği geçenleri, önceki hocaları, destek veren herkese, herkesi tebrik ediyorum ve teşekkür ediyorum. İnşallah bu çocuklar bize çok güzel şeyler yaşatmaya devam edecek. Gençler yolunuz açık olsun. Görüşmek üzere. Umarım anlatımı beğenmişsinizdir. Beğeninizi esirgemezseniz sevinirim. Herkese sevgiler, saygılar.